Bugün burada olmamızın en büyük sebebi mağduriyetimiz ve sizleri de buraya çağırmamızın amacı da bu mağduriyetimizin Sayın Milli Eğitim Bakanlığımızın hatta Sayın Cumhurbaşkanımızın bu mağduriyetten haberdar olup bizlere bir yer tahsis etmeleri bildiğiniz üzere deprem dolayısıyla birçok yerin yıkım kararı verildi. Bingöl Öğretmen Evi de bu kurumlardan yalnızca bir tanesi. Yıkım kararında asla şikayetçi değiliz. Mağdur olmanız Dışında çoğu arkadaşımızın hasta olan üniversite okuyan çocukları var. Bu mağduriyet onları da aşırı etkiledi. Çünkü hastane masrafları kendimizi e, geçtik. Çocuklarımızın masrafları var. Sizler de bu çok iyi bilirsiniz ki onlara bir gelecek sunmak için çalışıyoruz. Ç e, çabalıyoruz. Bu çabalar ortama olarak 12 e, 18 yılını Bingöl öğretmen evinde çalışan olup ömrünü odamak demek. Şu an tek çözümümüz konuk evinin tahsisi eğer tahsis edilirse sorunumuz çözüme kavuşur. Şu an sizlerden tek isteğimiz sesimiz duyulması ve bu mağduriyetin son bulmasını temenni ederiz. Biz şu an burada öğretmen evinde yedi arkadaş dört az çalışıyoruz. Ya şu an maaş alamıyoruz mağduruz. Benim beş tane öğrencim var. Üç tane üniversite, iki tane bir lise, bir ortaokul. Ben bunları nasıl geçindireceğim? Yani sayın yetkililerimize bunu sesleniyorum. Bunu derhal çözüm istiyoruz bunlara. Bütün arkadaşlarımız şu an mağdurdur. Teşekkür ediyorum. Ben, ben Derya Kaymaz. 15 yıldır öğretmen evinde hizmet bulunuyorum. da mağduruz. E, evine ekmek götüremiyoruz eee kredi borçlarımız vardır. Ondan sonra eee Sayın e, Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Bizim hakkımızı verin. Biz bir şey istemiyoruz. Eee bu şey bu kadro geliyor bizim bizi mağdur bırakmasın. Taşeronlara kadro gelir bizi mağdur bırakmasın. Eee yine sesleniyorum. Bütün Türkiye bilsin ki biz mağduruz. <laughs> <laughs> Çünkü ekmek teknemizdi burası. <laughs> Kaç gündür psikolojim bozulmuş. Öyle burama gelmiş ki ben intihara kalkıyorum. Vallahi benim hakkımı vermezse ben, ben intihara kalkıyorum. Yani bütün Türkiye'ye sesleniyorum, Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. İnan ben şu an var ya kendinde değilim. Yani bizim hakkımızı versin, biz hakkımızı arıyoruz. Yine de diyorum, yine de diyorum yani yıllığımızı biz buraya veririz. Öğretmen evi de bir kurumdur. Ee, devletin kurumudur. Niye hakkını, niye bir bir kurumu şey, yoka sayıyorlar? Biz öyle bir hale gelmişiz ki gece yatamıyoruz. Öyle bir hale gelmişiz. Bu, bir kuruma bu kadar mı? Ee, bir, bu illere bu kadar mı? Şey, ee, bütün hizmete bulunduk. Kaç yıldır? 10-20 yıldır biz burada hizmete bulunduk korumalardan dese, güvenlikten dese bütün kim geliyorsa biz burada hizmette bulunuyorduk. Niye şimdi kimse bizde yok olarak say Ben onu demek istiyorum. Konuşmam bu kadardır.